Selamlar dostlar, ben ryfen ve bugün uzun süredir yapmadığımız bir şey yapacağız. Greedier modu oynayacağız. İyi seyirler. Ve karşınızda Tainted Lilith. Evet, uzun süredir Tainted karakterlerle de oynamıyoruz. Zaten uzun süredir kanala ara vermişti. Uzun süredir herhangi bir karakterle oynamıyorum ama... Oh! Ho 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 ho! Güzel bir başlangıç. Fena değil. Halo'yu hemen alıyoruz. E, bu bizim canımızı arttıracak. E, aynı zamanda saldırımızı, fire rate'imizi, hızımızı, her şeyimizi arttıracak kısaca. Girelim bakalım. Judgment. Judgment'la giriyoruz şuraya. Şuradan şu paraları alabilsek keşke. Ya, alabiliyoruz. Alabiliyoruz. Ben böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. E, çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Ee, B F F. B F F Familiar derken bizim Jello'muz da bu Familiar'lara dahil mi? Eğer dahilse buran çok kırık olabilir. Greedier oynuyoruz ve yerden hemen altı altın toplamamız bizim için çok iyi oldu. Onu söyleyeyim. Ee, şu beş altını alıp ben doğrudan bir eşya odasına girmek istiyorum. Eğer olası bir bomba alırsak güzel, rubber cement'i, rubber cement, rubber cement'i alacağım. Artık gözyaşlarımız bouncing, yani duvarlardan sekecek dostlar. Şu şekilde hızlı bir şekilde e, oyuna başlayalım bakalım. E, şaplak da atabiliriz şu şekilde. Şap şap hemen karnımızdan çıkan e, bir embriyo ile, Jello ile düşmanlara e, şaplak atabiliyoruz abi. Hadi bakalım. Elimde Judgment var. Judgment'ı bekleteceğim. E, Judgment çünkü eğer Evil Beggar çıkartırsa, hop, eğer bir Evil Beggar çıkartırsa ondan kesin bir şeytanlaşması eşyası istiyorum. O yüzden kırmızı kalp bulabileceğim bir e, yere kadar beklemek istiyorum diyeceğim. Lakin bir şampiyon düşmandan hasar aldığımız için iki tane kırmızı kalbimiz kaldı. Dikkatli oynamak lazım artık oyunu. Birazcık daha dikkat etmek lazım. Saçma sapan sebeplerden kaybetmek istemiyorum. Ee, evet. Kendi arkadaşını öldürdü. Friendly Fire'da görüyoruz arada sırada. Bu arkadaşlar yanımıza gelmeden patlatmak lazım. Ee, hocam ıskalamasam mı artık? Iskalamasam bak zıplıyor. Tövbe. Hocam sal artık beni ne olursun bak. Şöyle yapalım da. Şaplak sanırım şu an çok işimize yaramıyor. Allah'tan Jello'nun otomatik bir aim alma e, mekaniği var. Bu bize bayağı yardımcı oluyor dostlar. Şu altınların hepsini alıyoruz. on dört altın maalesef B F F'i henüz alamadık. Boss'a girişiyoruz şu şekilde.
Aşağıda Enhanced Boss Bar'ı görüyorsunuz. Enhanced Boss Bars modu bir ara e, buglanmıştı. Sebebini bilmediğim bir sebepten ötürü. Şu an düzeldi. Aa, hayır, saçma sapan bir hasar aldık orada. Saçma sapan bir hasar aldık. Böyle, bu tarz şeylere hiç gerek yok abi. Sakin sakin oyunumuza bakalım. Ve dostlar, eğer videodan keyif alıyorsanız lütfen videoya like atmayı unutmayınız. Ee, videoya attığınız like'lar bana çok yardımcı oluyor. E, görüyorum ki videoyu izleyenlerin yalnızca yüzde elli beşi, yani e, geri kalan yüzde kırk dördü gibi bir e, oran kanala henüz abone olmamış dostlar. Kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Beni daha fazla içerik üretmek için e, teşvik etmiş olursunuz, motive etmiş olursunuz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Şu boss'u da hemencecik alt ediyoruz. Aynı zamanda Isaac'le alakalı bilgi almak istiyorsanız, takılacağınız bir yer arıyorsanız e, Discord sunucumuza da gelmeyi düşünebilirsiniz abi. Dark Matter. Dark Matter çok güzel ama ama ve lakin ama ve lakin canımız çok az ve ben uzun süredir bu oyunu oynamadığım için, uzun süredir bu oyunu oynamadığım için ee, ölebilirim. Ölmek istemiyorum. Bir can upgrade'ine ihtiyacımız olacak eğer bunu alırsak. Hadi al ya, korkanın çocuğu olmaz. Korkanın çocuğu olmaz abi. Hadi al. Şimdi markete gidiyoruz ve B F F'i alacağız öncelikle. Bombamız yok maalesef. Çentikli kayayı patlatamadık. O yüzden B F F'i şu şekilde alıyorum. Aa, büyüdü. Büyüdü. Evet, Jelomuz büyüdü farkındaysanız. Evet, artık iki katı hasar vereceğiz. Yani şurada beş altmış görüyorsanız artık damage multiplier'ımızı basitçe iki katına çıkartmış olduk dostlar. Bu güzel oldu, tatlı oldu. Ama bir tanecik kırmızı kalbimiz var. Bunu unutmamak lazım. O yüzden dikkatli bir şekilde oynamaya çalışacağız. Videoyu hemen kontrol ediyorum. Kat arasında bir sorunumuz yok. Evet, paranoyak olduğum doğrudur. Ee, Raw Liver, evet, buna çok ihtiyacımız vardı. Gerçekten çok ihtiyacımız vardı. Ben Judgment'ı şöyle basıyorum. Vermedi, vermedi. Yapacak bir şey yok. Evil Beggar vermedi. Ben Evil Beggar gelir diye mutlu olmuştum aslında. Burada da bir kırmızı kalbimiz varmış. Eğer Evil Beggar gelseydi her şey çok daha tatlı olabilirdi. Girelim bakalım lanetli odaya, içeride ne var? Bir sürü bomba var. beş bomba bizi oyun sonuna kadar götürecektir. Ee, şuradan bir anahtar alacağım. O anahtarla hemencecik, hemencecik eşya odasına giriyorum. Dead Eye. Abi işte bu, işte bu. Ee, consecutive tears hits on enemies grants plus twenty-five percent damage. Yani e, ard arda attığımız bütün mermiler düşmanlara artı yüzde yirmi beş hasar verecek. B F F'in de olduğunu hesaba katacak olursak e, şu an çok affedersiniz ama hayvan gibi hasar veriyoruz dostlar. Hayvan gibi hasar veriyoruz. Onu söyleyeyim ben size. Yani çok kırık bir eşya. Güzel. Buran çok zevkli olacak gibi duruyor.
Dediğim gibi eğer videodan keyif alıyorsanız lütfen like atmayı unutmayınız dostlar. Aynı şekilde Kick hesabımı da takip etmiyorsanız orada yayınlara tekrardan bu yaz düzenli bir şekilde başlayacağım. Sadece birazcık şeyi bekliyorum. Düzgün bir ortam elde etmeye çalışıyorum. Çünkü gerçekten video çekme ortamım şu an aşırı sıcak dostlar. Yani inanılmaz bir sıcak var, size öyle söyleyeyim. kırk derecede video çekiyorum yani. Abi lütfen acıyın, bir like'ı e, hor görmeyin. Gerçekten burada patlıyorum sıcaktan yani, öyle söyleyeyim. Yayın açmak birazcık daha video çekmeye göre zor bir işlem olduğu için, uzun bir işlem olduğu için şu anlık e, o sıcakta yayını açamıyorum. Salonda klima var ama salon çoğu zaman dolu oluyor. Salon müsait olduğu zaman salonda yayınları açmaya e, başlayacağım dostlar. Paraları alalım, toplayalım bakalım. Şu arkadaşı hızlı bir şekilde eritiyoruz. Eritiyoruz resmen dostlar. O yüzden yayınları da görmek istiyorsanız Kick hesabımı takip edebilirsiniz dostlar. Evet, şeytanlaşması yine çıktı. üç tane kırmızı kalbimiz var ve tabii ki Krampus hocam. Evet. Krampus'u hızlı bir şekilde alt ediyoruz. Head of Krampus eşyasını da alıyoruz. Bu bize üç odalık tek seferliğine etrafımıza dörtlü Brimstone atmamızı sağlayacak. Öyle bir eşyadır kendisi. Car Battery P J S. Um, yani yani güzel bir aktif eşya gelirse neden olmasın? Güzel bir aktif eşya gelirse neden olmasın? Şu paraları da topluyoruz hemencecik. Ve bir sonraki kata gidiyoruz dostlar. Bu katta daha fazla beklememizin bir anlamı da yok. Şurada gizli oda var mı diye kontrol edeceğiz. Aynı zamanda bu eşyaya da ulaşmış olacağız. İçinden çok daha fazla bomba çıkacak. Evet, bu bombalarla gizli odaları şey yapabiliriz aslında. Gizli odalara ulaşmaya çalışabiliriz. Ball of Bandages, damage doubled. Bu arada şeye de update gelmiş. External Item Descriptions moduna da update gelmiş. Biraz daha yazılar, e, renkleri cart curt falan birazcık daha güzelleştirmişler. Onu fark ettim. Ball of Bandages'ı alacağım abi. Yani verdiği hasar iki katına çıkıyor. Yani B F F'i aldığımız zaman iki tane Ball of Bandages almış gibi sayılmıyoruz ama bir tanesinin hasarı iki katına çıkıyor ve biraz daha büyüyor. Yani bizi hitbox olarak biraz daha korumuş oluyor. Ben onu oradan buglayarak çıkartabilir miyim? Çıkartamam sanırım. Boş ver o yüzden. Ay, sanırım bir önceki katta kırmızı kalp vardı. Onu kaçırdık. Deep Pockets işimize yaramaz. Eye Drops işimize yarayabilir.
Ben şu şekilde giriyorum bakalım. Gemini. Gemini'nin de hasarı iki katına çıkacak. O yüzden dert değil, dert değil. <laughs> Yani familiar build'ı yapıyoruz. Zaten Tainted Lilith ve Lilith kendileri familiar'ların genellikle avantajlı olduğu karakterler. O yüzden familiar almamız çok da kötü bir şey değil yani. Dead Eye'ı da aldığımız için gayet de yüksek hasar veriyoruz. Şu an e, mutsuz değilim yani. Güzel bir an geçiriyoruz. Dostlar bu arada önceki bölümde e, yıllardır yapamadığımız, yıllar dediğim kanalı açtığımdan beri yani yaklaşık bir buçuk yıldır başaramadığım bir şeyi başardım. E, Rock Bottom oyundaki en güçlü eşyalardan bir tanesi ve yanında Damocles. İkisini beraber aynı videoda açmayı başardığım mükemmel bir Jacob ve İsa run'ı var. Bu videonun hemen bir önceki videosu dostlar. İzlemenizi tavsiye ederim bu videoyu izledikten hemen sonra. Eğer dilerseniz tabii ki. Ve ona da bir like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Umarım keyif alırsınız. Bu şekilde şaplaklıyoruz ve mermisinden de hemen kaçınıyoruz dostlar. Kırmızı kalp alacağım ama bize birazcık şey lazım. Buradan çıkmamız bir şey ifade etmeyecek. Şunları hemen şaplaklıyoruz. Şu şekilde şurayı patlatayım. Seni alalım bakalım. Justice. Ne çıkacak? Güzel bir tane kırmızı kalp çıktı. Bu kadar kalbiyle ben lanetli odaya girerim. İçinden güzel bir eşya çıkma olasılığı var. Ee, bakalım tabii ki troll bombası çıkma olasılığı da var. İleriye atma sebebim burada da bir e, gizli oda çıkması ihtimali var dostlar. Tabii ki o bomba tam olarak gizli odanın hitbox'ına ulaşmış mıdır emin değilim ama çok da umurumda değil yani. Patlatıyoruz. Bunların içerisinden de altın çıkma ihtimali var. Ee, gözlerinde beşlik olan bir keeper'dan beşlik düşme ihtimali var. Onun dışında ya da dime olan bir keeper'dan da beşlik düşme ihtimali var. Onun dışındaki keeper'lardan ya örümcek düşüyor ya da eye drops alacağım. Binky, Binky'yi de alacağım tabii ki. Binky bize bir tane Soul Heart verecek. Yani bu oyunda Soul Heart'ların pek bir önemi yok. Abi sniper mısın sen mübarek? Neler yapıyorsun öyle ya? Erittik abi, eritiyoruz. Fire rate'imizin de artmasıyla beraber müthiş bir D P S artışına sahip olduk. Tekrardan bir şeytan anlaşması. İçeride bir Guppy eşyası var ve Spirit of the Night. Spirit of the Night'a ihtiyacımız var mı? Ya bana sorarsanız yok. Ben Guppy's Paw'u alacağım dostlar. Guppy's Paw'u alacağım.
Ama Car Battery yüzünden tek bir sefer kullanırsak iki kırmızı kalbimiz de gidecek. Onu da düşünmek lazım. Yani Head of Krampus'ta çok kullanacak değilim dostlar. Yani çok da umurumda değil yani. Spectral gözyaşları fena olmayabilir ama ya dostlar gerek var mı Allah aşkına? Ya bence yok. Ya normal oyunda evet uçuş gerçekten yardımcı olabiliyor bazı odaları temizlemenizde. O yüzden gereksiz hasarlar almanızı da engelliyor ki e, Womb'dan sonra bir kalp hasarı aldığınız için gereksiz odalarda bir kalp hasarı almak sizin run'ınızı çok büyük sıkıntıya sokabiliyor. Ve sizin e, boss'a karşı daha az canınızın kalması da run'ın mağlubiyetle sonuçlanması ihtimalini artırıyor. Lakin Greed modda bu tarz bir problemimiz yok. O yüzden gerek de yok. Bana sorarsanız ben o yüzden e, kullanmayacağım. Guppy's Paw'u aldım. Ya elimde dursun, elimde dursun. Sıkıntıya girersek kullanırım. Head of Krampus'u bırakacağım. Çünkü bir kere kullandığımız zaman Guppy's Paw'u iki defa kullanmış olacağız. Hiçbir kırmızı kalbimiz kalmayacak. O yüzden şeytanlaşmasından da sıkıntılı bir e, şey çıkması ihtimali var. Yani kafa karıştırıcı olabilir. Aslında basmak sanırım her zaman daha mantıklı ama emin olamadım şimdi. Kendime güvenemiyorum her zaman. mister Mega bize beş tane bomba ve toothpicks. <laughs> Bunu her seferinde söylüyorum ama dostlar. Toothpicks'i aldığınız beş altmış ne? Ee, bir şey soracağım. Ha, Eye Drops'un etkisi bu. Tabii ki hocam. Eye Drops Fire Rate cap'ini de arttırdığını unutmamak lazım. Görmüş olduğunuz gibi aa, Vibrant Bulb e, güzel de bizim şu an aktif bir eşyamız yok o şekilde. Şu şekilde şuraya bir bomba atacağım. Şuradaki anahtarı alacağım. Seni açacağım. Şuradan al bakalım. Ee, yeterince param yok. Onu oynayacağız ama şimdi değil. Lanetli odaya da gireceğiz ama dediğim gibi şimdi değil. Dikkat, dikkat ederek oynayacağız bu oyunu. Zaten uzağa doğru attığınız anda Jello otomatik olarak düşmanları bulup düşmanlara mermiyi ulaştıracaktır. Düşmanlara mermiyi eğimlemek gibi bir derdiniz yok yani Tainted Lilith oynarken. Bu arkadaşlara dikkat edeceğiz sadece öldükleri zaman nereye uçtuklarına dikkat etmemiz gerekiyor. Aynı şekilde şampiyon düşmanlardan hasar almamaya da dikkat edeceğiz. Ve aynı zamanda düşmanların içimizde doğmamasına da dikkat edeceğiz dostlar. Arada sırada şaplaklayabiliriz. Ama şaplaklamaktansa Jello'nun otomatik aim alıp düşmanlara mermi atması sanırım bizim için çok daha iyi olacaktır. Bir hasar aldık. Yarım soul heart'ımız gitti. Dikkat edeceğiz abi. Bossları çağıracağım şimdi. Evet. Önce seni bir alt ediverelim. Hayır. Dibime girdi. Olmaz o iş. Olmaz o iş. Tek bir şeye ölüyoruz dostlar. Dur. Dur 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 dur. Sakin. Sakin. Sakin.
Abi bunlar şampiyon bir kontak hasarı veriyor galiba. Ölmemeliyiz abi. Troll bombaları da bir hasar veriyor. Oh, gerçekten gerçekten bir tık. Abi bir tık. Aslında Guppy's Paw'u kullanabilirdim orada. Kendimi riske atmanın hiç de gereği yok. Ve Vibrant Bulb'u almayacağım. Kesinlikle çok iyi bir trinket ama aktif eşyam yok. Yani bunu almam gerek. Ya değer mi? Aslında değer. Çok kötü de değil yani. Ee, alabilirim. Nasıl yapacağız o işi? Öncelikle şöyle yapıyorum. Al bakalım şunu da. Şuradan kalpleri alacağım ben. Şuradan kalpleri alacağım. Hadi abi bir şey ver. Sanırım daha alamayacağım. Ben bu kalpleri <laughs> vermeyeceğim, dur. Ay yerimizi değiştirdi. Hocam böyle yapma. Ayıp. Evet, hızlı bir şekilde canını eritiyoruz görmüş olduğunuz gibi. Brimstone atmadığı sürece sıkıntımız yok. Hallediverdik. Evet ve şeytan anlaşması. Bakalım bakalım oyun bize ne verecek. Backstabber güzel. Backstabber'ı severiz. Hmm. Conjoined, Conjoined'a gerek yok. Sister Maggie her atışında on iki hasar verecek. Bunu da unutmamak lazım. Güzel bir hasar. Ama ben Backstabber'ı tercih edeceğim burada. Sanırım. Yani. Ee, şöyle yapalım. Sonra şöyle yapalım. Ver artık eşyanı. Rica ediyorum. Güzel. Little Horns'u da aldık bu şekilde. Ee, seni alacağım. Sonra ooo, bu da çok güzel ama seni de alacağım. Hasarımız, shot speed, her şeyimiz artmış oldu görmüş olduğunuz gibi. Ee, şimdi. Oh, <laughs> çok iyi abi. <laughs> İnanılmaz ya. Gerçekten inan- ama on iki oda ne hocam? Bu şarj ne? on iki odalık şarj olabilir mi ya böyle bir şey? Hocam ne yapıyorsun sen? Gözünü seveyim. dört buçuk voltu alabilmeyi çok isterim bu arada. Gerçekten çok isterim. O yüzden elimden geleni yapacağım. Hadi. Hadi abi bir tane. Bu tamam. Pekala. mister Mega'yı da alalım. beş tane bomba. Her tarafı bombalıyoruz abi. Gizli odayı bulana kadar. Ee, bu hayat memat meselesi. Aa, placenta. Pekala. Güzel abi, güzel güzel. Burada para çıksın ne olur. Ne olur.
İki tane daha Soul Heart olmadı. Yapacak bir şey yok. dört buçuk voltu alsaydık bu run, bu run'ı kaybetme şansımız hiçbir şekilde yoktu ama olmadı. Yapacak bir şey yok. Ah be abi. Ah be abi. Olmayınca olmuyor dostlar bazen. Yani Vibrant Bulb da çok işe yaramayacak yani. on iki odalık şarj ne hocam? Allah aşkına yani öyle bir şarj mı var? Gnawed Leaf. Aa, eğer, eğer çok az canımız kalırsa olur. Çok az canımız kalırsa niye olmasın? Ciddi söylüyorum ha. Ya bu oyun kurtarıcı bir şey olabilir. Girelim bakalım. Hmm. Sack of Sacks. Damage doubled mı? Spawns a sack of... Uh, hocam bunun damage'ı mı var ki sanki? Orada bir external item descriptions'da bir hata görmüş olduk. Bu şekilde seni açalım bakalım. İçerisinden de bir sürü para çıktı. Şu ne abi? D kaç bu? D sekiz multiplies Isaac's damage, tears, range and speed stats by between. Um, hocam ben bu riski almam. Yani beni bilenler bilir, ben bu riski almam. Shot speed up. Range up, H P down. Yani H P down olması pek işime yaramadı ama olsun. Dert değil. Dert değil. Magic Scab'i de alıyoruz. Başlayalım bakalım. Şunlara dikkat. Şunlara dikkat. Nereye brimstone atacaklar? Nerede patlayacaklar? Onlar... Hayır, hayır. Hızımız az. Hızımızı arttırmamız lazım bir, bir şekilde bizim. O D sekiz ne yapıyor diye soranlar e, olursa dostlar, multiplier yani çarpanlarımızı, e, bütün stat çarpanlarımızı sıfır beş ile iki arasında rastgele bir değere e, sabitliyor. Her kullanışta bu değişiyor. Belki bu bizim için iyi de olabilir, kötü de olabilir. O yüzden abi yeter. Kafi. Rica ediyorum. Ama bu değer her zaman istediğiniz gibi gitmeyebilir. O yüzden çok tavsiye etmiyorum. Aa, bir dakika, bir dakika. Lusty Blood'ı güncellemişler. Fark ettiniz mi? Yo, hayır. Dead Eye ile alakası var onun. Lusty Blood nereden çıktı hocam? Ben Lusty Blood almadım ki bu el. Dead Eye ile alakası var onun. Tamam, son mermimiz duvara çarptığı için sıfırlanmıştır. Yemin ediyorum kafa gitti dostlar. Yemin ediyorum kafa gitti ha. Görmüş olduğunuz gibi hasarımız da bayağı bir artmış oldu.
Bakın. <laughs> Abi çok iyi ya. Ama alacak mıyız bunu şimdi gerçekten? Alacak mıyız bunu gerçekten? Hocam Deadeye var. Ben almama taraftarıyım. Ben almama taraftarıyım. Tamam. Hız upgrade'ini de aldık. Experimental Pill. Hocam ben burada Abaddon'u alırım bu arada. Çok ciddi söylüyorum. Çok ciddi söylüyorum. Bence Abaddon'u almak daha mantıklı. Hadi aldım gidiyorum. Ya şu anki elimiz çok kırık dostlar. Bu fire rate'i vermek çok mantıklı olmayacaktır diye düşünüyorum. Deadeye falan var yani, onların sinerjileri bir boşa gidecek. Bence almamakla iyi bir şey yaptık yani. Yorumlarda çok fazla niye almadın diyecek olanlar vardır ama bence iyi abi. Lump of Coal da işimize yarar. Uzaktan kontrol ediyoruz sonuçta. Uh, Synthoil kesinlikle işimize yarar. Kesinlikle işimize yarar. O yüzden bu şekilde bir sonraki kata gidiyoruz. Bayağı da arttı ha statlarımız. Yani B F F olduğu için artık sekiz olarak bakmayın ona. Aldığımız her bir hasar artışı iki katıyla çarpılıyor yani. Bir de üstüne Deadeye var. Onu da unutmayın. Güzel. Hive Mind. Spider and Fly Familiars become stronger. Aa, sizi de patlatalım bakalım. Jesus Juice. Bu şekilde şunu alalım bakalım. E gir. Gir içeri bakalım ne var burada? Soul Heart. Yani hiçbir şey olmamış gibi yolumuza devam ediyoruz. Uzaktan uzaktan abi her şeyi hallediyoruz. Hiç hareket etmemize dahi gerek yok aslında. Sadece içimize doğmamaları lazım düşmanların. Görmüş olduğunuz gibi Backstabber da var. Yani düşmanlara arkasından vurduğumuz takdirde. Yani artık çarpanı siz düşünün dostlar. B F F sayesinde iki katı veriyoruz. Deadeye sayesinde verdiğimiz her hasardan dolayı yüzde yirmi beş hasarımız artıyor. yüzde yüze capleniyor. Yani dört katına çıkıyor hasarımız. iki kat, dört kat. Abi yeter. Kafi. Yeter. dört kat üzerine bir de Backstabber'la verirsek iki kat daha geliyor. iki çarpı dört sekiz, sekiz çarpı iki on altı. on altı katına kadar çıkabiliyor yani hasarımız. Ya bu sinerjiyi mahvetmek çok mantıklı değil dostlar. O yüzden Brimstone'u almadım. Hadi bakalım boss'a da girelim.
Aa, ben o kaybolmadan öldürürüz diye düşündüm. Olduğum yerde durdum. Pek mantıklı olmadı anlaşılan. E nerede spamlandı abi? Suratıma atlama. Pekala. Tamam. Annenin ellerine dikkat edeceğiz. Kaç tane inecek aşağı? Zelzelelere dikkat. Hocam yeter. Kafi. Tamam. Ne var burada? Guppy's Hairball. Yani hayır. E, bu saatte alınmaz artık. Yok, alınmaz artık. Burada alınmaz artık. Evet, Balls of Steel'ım var. dört tane Soul Heart alabilirsin ama onları ben e, şey olarak kullanıyorum. Yani artık son çözüm olarak. Şöyle bir şey yapacağız. Burada. Space'e bas. Bir kere daha. Şöyle yapıp gideceğiz. Vibrant Bulb'ı da aktifleştirmiş olacağız bu sayede. Bombalarım var. Ee, gizli odalara gidebilirim. Şuraya bir bomba atalım bakalım. Ama yani burada her yerde olabilir dostlar. O yüzden birazcık bulmamız zor. Neyse, uğraşmayacağım. Yeterince canımız var. Ee, boss'u hızlı bir şekilde eritebileceğimizi düşünüyorum. Şöyle bir videoyu kontrol ediyorum. Videoda herhangi bir problem yok. Dostlar artık bunlar klasik şeyler ya. Paranoyaklaşıyorum işte, ne yapayım? Video çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Hadi artık. E hadi artık. Başlayacağım mı? Biraz daha ileri mi gitmem lazımmış? Görmüş olduğunuz gibi saniyeler içerisinde yok oldu. Şurayı bir bombayla patlatalım. Şurayı da bir bombayla patlatalım. Bir beşlik aldık buradan. Aa, Curse of the Unknown. Dikkat etmemiz lazım. Sıkıntı yok ama canın ne kadar hızlı gittiğini görün. Canın ne kadar hızlı gittiğini görün. Tam iyi nişan alamıyor Jelo. O dönme saldırısını yaptığında, lakin hallediyoruz. Veriyoruz abi, hasarı veriyoruz. Yapıyoruz abi bu işi. Pekala. Şu bombaları da patlatalım. Abi bir ay oynamadım oyunu ama elim gerçekten o kadar da şey olmamış diye düşünüyorum yani. Paslanmamış mı o kadar ya? Bir geldik Rock Bottom açtık. Bir geldik Tainted Lilith ve Greedier falan. Sorunsuz, keyifli.
Artık abi canının sonuna geliyor. Lakin ikinci fazı olduğunu unutmayın. Biz şu an greedier moddayız yani. Sadece ilk fazını henüz yenmiş olacağız. Birazdan geliyor. Ah, vurdum mikrofona. Pardon dostlar. Ah, sakin. E abi no hit atacaktım. Lanet olsun oyun sana. No hit atacaktım ben. Hayır. Ayıp oldu. Gerçekten ayıp oldu. No hit atmak istiyordum. Hocam yerde gezinir misin? Yani rica ediyorum bak. Sürekli havada uçuyorsun, kaçıyorsun, bir şeyler oluyor. Ben sana yetişemiyorum. Güzel. Bunu da hızlı bir şekilde halletmiş olduk dostlar. Gelsin bakalım The High Priestess. Artık reverse kartları da yavaş yavaş açmaya başlıyoruz dostlar. Reverse kartlar ne? Reverse kartların birçoğu dostlar Tainted karakterlerle greedier modu tamamladıktan sonra açılıyor. Ee, bir kısmı bu şekilde açılıyor, bir kısmı farklı şekillerde de açılıyor. Artık yavaştan e, reverse kartları da açmaya başlayacağız. Oyunda çok farklı mekanikler ekleyecek bu kartlar ve bizim runlarımıza çok daha fazla çeşitlilik katacaklar. Artık en güçlü e, eşyaları açtıktan sonra en güçlü kartları da açmaya başlayacağız. High Priestess'in, Reverse High Priestess'in ne yaptığını hatırlamıyorum ama e, yine güzel bir şey olacağı bence kesin. Kuponu da alalım şöyle. Hoppala, atlıyoruz bakalım. Endingimizi izlemeye gerek yok. Atlıyorum. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi artık Tainted Lilith ile beraber greedier modu da tamamlamış olduk dostlar. Ben bu oyundan çok keyif aldım. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Bir sonraki The Binding of Isaac Repentance bölümünde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın dostlar. Hoşçakalın.